Evet, geldik, gidiyoruz. Malatya Otosanayi'den selamlar, saygılar. Burası kıymetli ustamız Remzi ustamızın yeri, elektrikçi, motorcu vesaire vesaire. Yolunuz düşerse gelin. Tabelasını gösteremedik ama. Hem teyple alakalı, Android multimedya ekranımızla ilgili hem anahtarla alakalı bir şeyimiz vardı. Sanayiye geldik. Çok şükür işlerimizi hallettik. Şimdi dönüyoruz. Dönerken de nereden gidersem oradan video alayım dedim. Şu anda sanayinin oduncular bölümü gibi bir yer burası. Neymiş? Orman ürünleri bak diye geçiyormuş. Keresteciler mi deniliyor? Keresteciler sanayi. Böylece sanayiden de kısa bir görüntü almış oluruz. Hatta şöyle Çavuşoğlu'ndan gideyim. Oraları görelim. Bak bugün 5 Şubat. 2 yıl oldu deprem olalı. Depremden 2 yıl sonra Malatya'nın bazı bölümlerinden görüntü almış olalım. Yağmurlu bir gün. Buradan sola dönelim. Burada eski itfaiye vardı. Hatırlayanlar olacaktır. Bu eski itfaiyeden sonraki itfaiye de daha büyük bir yere taşındı. Bu eski itfaiye şu anda şöyle göstereyim size. Tamamen kaldırıldı. Şu anda da burada bir inşaat, bir çalışma var. Karşısı da Çavuşoğlu. Kilisenin olduğu sokak. Oradan da gireceğiz. Oranın da bir kısmı kentsel dönüşüme, rezerv alana başlanıldı. Şöyle yine gördüğünüz gibi sol taraf kapatıldı. İlyas Mahallesi 23. bölge diye geçiyormuş. Şöyle bir kenarda durayım da şu arka lastiğe bir bakayım. Sanayideyiz ya, sanayiden çıkamayacağız herhalde. Rüzgarlı ve yağmurlu bir gün.
No problem. Sol taraf gördüğünüz gibi tamamen dönüşüm alanı oldu. Çavuşoğlu da etkilenen bölgelerden biri. Bakın bu sağ taraftaki konteynerların olduğu yer mesela. Buradaki binalar yıkıldı. Kontrollü yıkım. Kilise restore edilmiş, müze olarak açılmış. Daha sonra depremden yine etkilenmişti. Şu anda da sanırım tekrar bir yapım onarıma girdi. Taşhoran, Taşhoron mu? Taşhoran Kilisesi mi? Neymiş? Taşhoran. Sol tarafta görüyorsunuz. Evet ve karşı taraf kapalı. Yol kapanmış gördüğünüz gibi. Buradan geri döneceğiz. Şimdi böyle durumlar da var işte. Yolun kapandığını yolun kendisine varınca anlıyorsunuz. Gerçi buraya çöp kutusunu falan koymuşlar da. Şöyle dönelim. Şuradan da sola dönelim. Burası da burada mı kapalı ya? Bu sağ taraf köy garajı. Yani Adıyaman arabalarının bir bölümü, ilçelerin bir bölümü buradan kalkıyor. Bu karşısı buğday pazarı. Yanlış bilmiyorsam. Belki hatırlayanlar olur. Eski yani burası. Bayağı bir eski zaten, şu anda da kullanımda değil. Tamamen. Bakın şöyle bir görüntü alayım size buradan. Siz de görmüş olursunuz. Gördünüz mü? Bakın kuşlar var. Güvercinler var. Buğday pazarı bir bölümü aktif bak. Bak şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir bölümü aktif. Gördünüz. Bütün aşklar yalanmış Muhittin. Heh. Burada ne yazıyordu?
Bunu anlamadım bu. Ne yazdığını. Buradan sağa dönelim. Umarım bir şey alanının içinde kalmamışızdır. <laughs> Yani bir yere gidebiliriz. Dediğim gibi sağ taraf Buğday Pazarı. Şu anda burada herhalde miadını doldurdu. Tabi biz de sanırım kapatılmış şey alanının içinde kaldık. Rezerv alanının içinde kaldık. Bakın Çavuşoğlu sağlı sollu görüyorsunuz. Bakın buraları görüyorsunuz. Bak. Sağ tarafta, sol tarafta görüyorsunuz. Sağ arka tarafta bakın şurada bir bina var. Boşaltılmış. Kapı pencereler sökülmüş. Arka taraf maliye. Bakın şurası. Tabii ben buradan çıkamayacağım. Benim anladığım kadarıyla yol yok. Ben yolsuz kaldım burada. Bunlar hepsi şey. Buradan sola dönüp bir yere çıkabilir miyim? Çıkamaz mıyım? Çıkabileceğim mi bilmiyorum. Aşağı yol var mı? Sağ ol abi, teşekkür. Tamam. Sen Akçadağlı mısın?
He?
Akçadağlı mısın?
Yok, ben Yazıhanlıyım.
He tamam. <laughs> Kolay gelsin. Adam Akçadağlı deyince bir kızdı zaten. Döneceğim. Gördüğünüz gibi bu alanda böyle bir halde. Ben buradan nereye döneceğim bilmiyorum. Bir alt değil de buradan döneceğiz. Kaldık, şeyin içinde kaldık. Çıkamadık. Yıkılmadık ama diz kapaklarımız yaralı. Yola son. Yol yok abi, gelme. Neyse, güzel oldu. Görüntü almış olduk. Videomuza, kaydımıza, hafızalarımıza bazı yerleri daha eklemiş olduk. Böylece buradan da çıkıp gideyim. Evet. Sağ tarafta Arap Osman Kavşağı'na çıkacak. Oradan da zaten çarşı merkeze doğru gideceğim. Çavuşoğlu'ndan görüntüler böyle. Depremden 2 yıl geçmiş durumda. Son güncel görüntüleri bu şekilde arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar.